Hepinize merhabalar. Bu videoda bilgisayarımıza nasıl veri sınırı koyabileceğimizi göreceğiz. Bu sayede eğer kotalı internetiniz varsa veri sınırı ayarlayarak sınırı aşmadan internet kullanımınızı durdurabilirsiniz. İşleme başlamak için başlat menüsünü açıyor ve ayarlara giriyoruz. Açılan pencerede ağ ve internet seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra kullanmış olduğumuz internetin alt tarafında bulunan veri kullanımı butonuna tıklıyoruz. Bu ekranda üst taraftan veri kullanımını sınırlamak istediğimiz internet bağlantısını seçiyoruz ve sınırı girin butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede sınır türünü, aylık sıfırlama tarihini ve veri sınırını girip kaydet butonuna tıklıyoruz. Ayarlarda değişiklik yapmak için sınırı düzenle butonunu kullanabiliriz. Veri sınırını kaldırmak içinse sınırı kaldır butonunu kullanabiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.